dört Mart Perşembe günü A yüz bir kataloğuna hoş geldiniz. Ürünlere bakmaya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aksu markalı döküm kek kalıbı çeşitlerinin adet fiyatı yetmiş beş T L. bir adet düdüklü kapağı, bir adet cam kapak, üç buçuk ve yedi litre tencereden oluşan Has Cevher markalı düdüklü tencere setinin fiyatı yüz yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. on altı, on sekiz, yirmi santimden oluşan üçlü döküm sahan setinin fiyatı yüz altmış beş T L. Tülü porselen markalı ikili porselen fincan takımının fiyatı yirmi dört lira doksan beş kuruş. Tüm kenarlarından kilitlenebilen taşıma kulplu pasta, börek ve borcam taşıma kabı on yedi lira elli kuruş. Farklı renkleri de bulunan üçlü dikdörtgen mikrodalga tenceresi on lira doksan beş kuruş. Yine farklı renkleri bulunan üçlü tren saklama kabı dört lira doksan beş kuruş. üç yüz on C C'lik Lav markalı cam kasenin fiyatı iki lira elli kuruş. Farklı renk ve desenleri de bulunan sekiz saate kadar sıcak ve soğuk tutabilen desenli termosun fiyatı on beş lira doksan beş kuruş. Farklı desen seçenekleri de bulunan ikili yuvarlak metal kutu on beş lira doksan beş kuruş. Mısır kutusunun fiyatı üç lira doksan beş kuruş. Farklı renkleri de bulunan oval kaydırmaz tepsi yedi lira elli kuruş. Farklı renkleri de bulunan Rock markalı üçlü renkli bıçakların fiyatı sekiz lira elli kuruş. Farklı renkleri de bulunan yine Rock markalı mutfak makası beş lira doksan beş kuruş. on üç iğne pozisyonu, tek dokunuşla masura sarma, basit overlock, tek aşamada dört farklı ilik açma, otomatik iplik sarma, altmış değişik dikiş ve dekoratif desen gibi özellikleri bulunan Singer markalı dikiş makinesinin fiyatı dokuz yüz doksan dokuz T L. Ayarlanabilir güç seviyesi, yıkanabilir filtresi, iki buçuk litrelik toz haznesi bulunan Samsung markalı süpürgenin fiyatı altı yüz kırk dokuz T L. Arzum markalı Peta seramik tabanlı ütünün fiyatı yüz kırk dokuz T L. iki hız ayarı on sekiz cımbızlı sistemi bulunan Arzum markalı epilasyon aletinin fiyatı yüz on dokuz T L. yüz altmış ve iki yüz derecelik sıcaklık ayarları bulunan Arzum Nuvo saç maşasının fiyatı seksen dokuz lira doksan beş kuruş. Yağ ölçümü yapabilen Honor markalı Bluetooth'lu akıllı baskülün fiyatı yüz altmış dokuz T L. üç fonksiyonlu turbo güç kademesi bulunan Arzum markalı el blender setinin fiyatı iki yüz kırk dokuz T L. bir saatlik şarjla altmış kez kullanabileceğiniz farklı renkleri de bulunan on iki farklı hız ayarına sahip Polo Smart Sonic yüz temizleme cihazının fiyatı yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. üç dört fincan kapasiteli Schaefer Keyfi Kahve çelik elektrikli cezvenin fiyatı yüz yirmi dokuz T L. iki adet bardağı bulunan Kiwi markalı bardaklı filtre kahve makinesi yüz on dokuz T L. dört çekirdekli işlemciye sahip sekiz gigabayt depolama bir gigabayt RAM'i bulunan Bluetooth ve Wi-Fi'li Xiaomi markalı M I T V Stick iki yüz doksan dokuz T L.
Farklı renkleri de bulunan Piranha Bluetooth hoparlörün fiyatı elli dokuz lira doksan beş kuruş. Yine farklı renkleri de bulunan Lenovo markalı kulaklığın fiyatı yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Piranha markalı farklı renkleri de bulunan tripod telefon tutucu on iki lira doksan beş kuruş. Piranha markalı Bluetooth kulaklığın fiyatı otuz dört lira doksan beş kuruş. altmış dört gigabayt hafıza, dört gigabayt RAM'e sahip dört bin miliamper bataryalı Reeder P on üç Blue Max iki bin yirmi cep telefonu bin altı yüz doksan dokuz T L. High Level otuz iki inç uydu alıcılı L E D T V'nin fiyatı bin iki yüz doksan dokuz T L. Dahili H D uydu alıcılı High Level kırk üç inç Android Smart L E D T V iki bin iki yüz doksan dokuz T L. Filavun markalı büro tipi buzdolabının fiyatı yedi yüz doksan dokuz T L. dokuz kilogram kapasiteli bin devirli on beş programlı L E D göstergeli S E G markalı çamaşır makinesi bin sekiz yüz doksan dokuz T L. dört programlı su taşma emniyeti bulunan S E G markalı bulaşık makinesinin fiyatı bin altı yüz doksan dokuz T L. dört yüz elli litrelik brüt hacme sahip S E G markalı No Frost buzdolabı iki bin altı yüz doksan dokuz T L. yüz yirmi elli beş yetmiş santim ebatlarındaki dekoratif çalışma masası yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruş. altmış dört otuz üç yüz elli santim ebatlarındaki dekoratif beş raflı kitaplık yüz yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Çift taraflı masaüstü aynasının fiyatı on dokuz lira doksan beş kuruş. Farklı renkleri de bulunan üç litrelik dantel çok amaçlı sepet dört lira elli kuruş. iki adet seksene yüz santim, bir adet elli beşe doksan santimden oluşan üçlü vakumlu poşet seti on dokuz lira doksan beş kuruş. kırk beş otuz yüz sekiz santim ebatlarındaki altı çekmeceli saklama dolabı yüz otuz beş T L. yüz beş santim yüksekliğinde dört basamaklı merdiven yüz on dokuz lira doksan beş kuruş. Yatak örtüsü ve iki adet dekoratif yastık kılıfından oluşan lüks çift kişilik yatak örtüsü takımı yüz yetmiş dokuz T L. Farklı renk ve desen seçenekleri de bulunan tek kişilik nevresim takımı yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Yine farklı renk ve desen seçenekleri de bulunan çift kişilik nevresim takımı doksan dokuz lira doksan beş kuruş. yüz elli iki yüz yirmi santimlik örme masa örtüsü on dokuz lira doksan beş kuruş. Bayan mikro süet tek alt on dokuz lira doksan beş kuruş. yetmişe yüz altmış santimlik bayan etol dokuz lira doksan beş kuruş. yetmişe yüz yetmiş santimlik bayan şal dokuz lira doksan beş kuruş. Silk Blue markalı bayan saten şortlu takım yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Farklı renk ve desen seçenekleri de bulunan Silk Blue bayan dantelli boxer dört lira doksan beş kuruş. Silk Blue markalı bayan dantelli kaplı sütyen yirmi dört lira doksan beş kuruş. Penti elli denye bayan külotlu çorap sekiz lira elli kuruş. Penti elli denye pantolon çorabı dört lira doksan beş kuruş.
Silk Blue markalı bayanlar için ikili eşleşen çorap dört lira doksan beş kuruş. Silk Blue markalı uzun kollu pijama takımının kız ve erkek çocuklar için olanı yirmi bir lira doksan beş kuruş, erkek ve kadınlar için olanı ise otuz dört lira doksan beş kuruş. Orkide saksısının fiyatı dört lira doksan beş kuruş. elli beş altmış beş santim uzunluğundaki orkide çiçeğin fiyatı yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. kırk beş santim boyundaki şans bambusunun fiyatı yedi lira doksan beş kuruş. Aşılı kokulu gülün fiyatı on dört lira doksan beş kuruş. Helen saksıda mini kurutulmuş çiçek dokuz lira doksan beş kuruş. Evoni üç katlı ellili yetişkin maskenin fiyatı yirmi iki lira doksan beş kuruş. Fonksiyonel laptop ve tablet çantasının fiyatı yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Bay ve bayanlar için günlük ayakkabının fiyatı otuz yedi lira doksan beş kuruş. Oyuncak prenses oyun evi kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Oyuncak üç katlı otopark elli dokuz lira doksan beş kuruş. Oyuncak renkli halkalar dokuz lira doksan beş kuruş. Oyuncak top fırlatan tabanca yedi lira doksan beş kuruş. Oyuncak zıp zıp yaylar üç lira doksan beş kuruş. Sabahattin Ali kitapları üç lira doksan beş kuruş. Çal Çene Pelin çocuk kitapları üç lira doksan beş kuruş. Katalogdaki ürünlerimizin burada sonuna geldik. Videomuzu beğenip yararlı bulduysanız bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer katalog videolarında görüşmek üzere, hoşça kalın.